Merhabalar, iyi günler. Bugün size profiterol yapacağız. Ee, tereyağımız, sıvı yağımız, unumuz ve suyumuz var. Suyumuzu ocağımıza alıyoruz. Daha sonra tereyağımızı alıyoruz. Daha sonra sıvı yağımızı aktarıyoruz. Ve bunları hafif suyumuz kaynayıncaya kadar ve tereyağımız eriyinceye kadar ocakta tutuyorum. Daha sonra unumu ekliyorum. Ve iyice kavuruyorum. Kavurma işlemimiz çok önemli. Neden? Çünkü fırına girdikten sonra çıkardığınız zaman sönmemesi için hamurunuzun iyice kavrulması lazım. Hamurumuzu pişirdim ve soğuması için bıraktım. Soğuduktan sonra üç tane yumurtamı kıracağım ve profiterollerimi e, torba yardımıyla sıkacağım, sıkma torbası yardımıyla ve fırınlayacağım. O ara zarfında soğuyana kadar e, profiterolüm. Ben de sizinle kremasını hazırlayacağım. Şimdi sütümüz var tenceremizde. Yumurta sarımızı aktardım. Şekerimizi aktarıyorum. Nişastamız var biraz, onu aktaracağım. Unumuz var, onu aktarıyorum. Ve ocağa alıyorum. Başından ayrılmayarak arkadaşlar topaklanmaması için ve dibini tutmaması için kıvam alana kadar iyice çırpıyorum. Kremamı kıvamlandırdım. Bu kıvamda olacak ve bunu soğumaya bırakacağım. Daha sonra kremamı soğutmaya bırakacağım ve profiterol iç dolgum hazır hale gelecek. Hamurumu soğuttum. Miksere aldım. üç adet yumurtam var. Kontrollü bir şekilde ekleme yapacağım. Ve çalıştıracağım. Daha sonra ikinci yumurtamı ekleyeceğim. Daha sonra üçüncü yumurtamı ekleyip çırpmaya devam edeceğim. Hamurumu sıkma torbasına aldım. Sehpatımın üzerine yuvarlak bir şekilde bırakıyorum. Aralıklı olacak çünkü kabaracaklar.
Merhabalar, şimdi karamel yapımına başlayacağız. Profiterolümüzü karamelli yap yapmaya karar verdik ama siz isterseniz diğer çikolatalı da yapabilirsiniz. İsteğe bağlı. Şekerim, kremam ve tereyağım var. Şimdi ocağa şekerimi koydum. Metal kaşık değil, e, tahta kaşık kullanmamız gerekiyor. Çünkü metal kaşık arkadaşlar ısı yalıtımını çok çabuk sağlar. Hem elinizin yanmasına sebep olur, hem de şekerinizin kesilmesine sebep olur. O yüzden ne yapıyoruz? Tahta kaşıkla kullanıyoruz. Ocağımızın altını yakıyorum. Siz kısık ateşte yapın. Ben de birazcık kısacağım. Çok yakmamaya çalışacağım. Yani e, simsiyah veya işte kahve tonlarında değil, altın sarısı kıvamına getirmem lazım şekerimi. Daha sonra tereyağımı aktaracağım. En sonunda kremamı aktaracağım. Böylelikle ocakta eritmeye devam ediyorum. Şekerimizi erittik. Şekerimizin renginin olması gereken renk budur. Hiç başından ayrılmadım. Karıştırdım. Daha sonra tezgaha aldım. Tezgahta karışmaya devam ettim. Bunun sebebi altı yanmayıp soğuk tezgahta daha orta ateşte pişirebilmek amacım. Daha sonra arkadaşlar tereyağımı alacağım. İyice karıştırıyorum. Tereyağım eriyinceye kadar. Şimdi de kremamı koyacağım. Bu kıvama geldiği zaman korkmayın. Şu kıvamdayken. Neden? Çünkü e, soğuk eklediğimiz için ve şekerimiz sıcak olduğu için bir etkileşim oldu. O yüzden de bir kesilme oldu zannedeceksiniz. Ama şekerimiz arkadaşlar e, eriyinceye kadar, şu an soğuk olduğu için krema dondu. Ama ocakta karıştıra karıştıra eriteceksiniz yeniden ve kıvam haline getireceksiniz. Profiterollerimiz kabardı. Alt kısmından deliyorum. Çünkü iç kısmı boş. Kremamı içerisine dolduruyorum. İsterseniz yan taraftan da yapabilirsiniz. İsterseniz kesip de ara kremasını doldurup sunuma servis yapabilirsiniz. Üzerine gezdiriyoruz. Afiyet olsun.